Son dönemlerde elime geçen bir kitabı okudum. Bu kitap benim şimdiye kadar bilmediğim bazı konuları irdeliyor. Yazarı Mehmet Emin Sever. Kendisi hem operatör doktordur hem de bir dönem milletvekilliği yapmıştır mecliste. Muşludur. Fakat bunun özelliği şudur. Cibranlı Halit Paşa'nın yeğenidir. Dolayısıyla onun babası da Cibranlı Halit Paşa ile birlikte Şeyh Said hadisesinde bizzat yer almıştır ve ona daha çok onun anlatımlarına dayanan yeni bilgiler sunuyor. Onunla da yetinmiyor. Araştırmalar yapmış ki o olayı yaşayan insanlarla da konuşmuş. Benim bilmediğim konuları muhtemelen siz de bilmiyor olabilirsiniz diye ben kitaptan bazı şeyleri anlatmış olacağım. Aslında Şeyh Said hadisesini örgütleyen ve örgütleyen kişi Miralay, yani Albay Cibranlı Halit Bey diye geçer. Bu kurduğu örgüt yirmi dört Kürt subayı ile birlikte bin dokuz yüz yirmilerin sonbaharında bir teşkilattır, harekettir. Hareket Muş, Bitlis, Diyarbakır, Van, Koçgiri ve Dersim bölgelerine çok yaygındır. Erzurum'da da önemli faaliyetleri olmuştur. Cibranlı Halit Paşa, Kürtler Paşa diyor ama Halit Bey aslında. Onu da söylemiş olayım. Cibranlı Halit Bey aşiret mektebinde okumuştur. Hamidiye alaylarının aşiret mektebinde okumuştur. Abdülhamit zamanında albay rütbesine kadar yükselmiştir. Filistin ve Orta Doğu'da birçok cephede Osmanlılar adına savaşmıştır. Çok sonra da memleketine dönmüş birisidir. Ve Osmanlı ve Cumhuriyet döneminde bakıyor ki Kürtlere çok hak hukuk veren yok. Dolayısıyla bu örgütü Azadi isimli örgütü kurmuş arkadaşlarıyla birlikte. Sadece bu örgütün içinde hani biz yirmi dört subay falan değil, aynı zamanda yazarlar var, şahsiyetler var, e, din adamları var, Şeyh Said gibi din adamları var, aşiret reisleri de var. Çünkü örgüt kendisini şeyde aydınlanmacı, laik, seküler bir örgüt olarak sayıyor ama bunun içinde aynı zamanda yani bu meseleden, yani Kürt meselesinde canı yanan insanları da yanına toplamış. Çok görüşmeler olmuştur. Ben birkaç kişinin ismini say- sayayım. Kemal Fevzi, Yusuf Ziya, Mela Abdurrahman, İhsan Nuri, İsmail Ağay Şikaki ki bu İran'da bir Kürt lideridir. Şeyh Said bildiğiniz Şeyh Said'dir. İlk maksadı bunu kurarken Azadi Örgütü'nün Kürt meselesini Cemiyeti Akvam'a, yani Birleşmiş Milletler benzeri ve ondan önce kurulmuş olan uluslararası bir kuruluşa, kuruma bunu götürüp tartıştırmaktır. Daha sonra kendi hareketini oluşturmak üzere ya da o bölgede faaliyet yaparken Vartolu Alevilerle de gitmiş, görüşmüştür. Cibranlar Sunni'dir, onu söylemiş olayım. Vartolu Alevilerle de görüşmüştür ve onlara demiş ki yani bu bunun Alevisi, Sünnisi falan yok. Madem eziliyorsunuz, Kürtlerin hakları gidiyor. Hep beraber oturup e, birleşelim ve bu hareketi ha bir mücadele için hazırlayalım. Ne yazık ki o dönemde Alevi, yani Hormek ve Lolan aşiretlerinin liderleri diyorlar ki hayır, biz e, siz zaten Sünnisiniz, sizinle birlikte hareket etmeyeceğiz vesaire. Burada tabii onların aklını çelen kişi Sivas'ta olan Delil isimli Bektaşi bir zattır, şahsiyettir. Gelmiş Aleviler arasında Alevicilik yaparak, bir mezhepçilik daha doğrusu yaparak işte onlar Sunnidir, bizi asar keserler, sizin ne işiniz var bunlarla diye ve Cibranlı Halit Bey'in önerisini reddetmişlerdir. Çok ilginç olan benim bunların yazdığı T B M'ye, yani Türkiye Cumhuriyeti Meclisi'ne, parlamentosuna yazdığı bir talep mektubudur. Bu talep mektubu Murat, bir gazeteci yazar Murat Bardakçı tarafından iki bin on üç yılında da Habertürk gazetesinin sitesinde yayınlanmıştır. O sitede yayınlarken Kürtlerin bildirisi diyor fakat aslında talep mektubudur. Talep mektubu aslında bir çeşit özerklik isteyen, yani beş on maddesi var, bu özerklik istiyor. Ne oluyor? İşte bizi Kürtçe resmi dil olsun. Efendim o bölgede yaşayanlardan jandarma memurlar, o bölgede yaşayan Kürt memurlardan olsun, jandarmalar yine öyle olsun ve e, efendim yöre Kürtleri bu kendi işlerini kendileri yürütsünler şeklinde bir özerklik talebidir. Epeyce maddesi var. Fakat bu da tahmini olarak yine bin dokuz yüz yirmi yirmilerin ortalarında değilse başlarında gönderilmiş bir mektuptur. Arkasından başka bir mektup var. Fakat o Halit Bey'in yazdığı bir mektup olmayabilir. Bakıyorlar henüz meclisten bir ses yok. Bu sefer tabii bir mücadele hazırlığı yapıyorlar. Mücadeleyi hazırlıyorlar. Günün birinde eğer olgunlaşınca kendi hakları için silahlı bir mücadele vermeyi düşünüyorlar. Başta İngilizlerle temas kuruyorlar. Çünkü aynı zamanda diplomasi de yapmak istiyorlar. İngilizlere gidiyorlar. Diyorlar ki ya bizim böyle böyle bir derdimiz var. Bize yardım eder misiniz? Ve İngiliz mister Ryan isimli bir e, temsilciyle görüşüyorlar. Muhtemelen de İstanbul'da görüşüyorlar. Ama İngiliz temsilci diyor ki kardeşim bizim e, Kürtlere vereceğimiz bir desteğimiz yok. Biz bu cumhuriyette aramız şimdilik iyidir diyor. Bunun üzerine Azadi Örgütü'nün temsilcileri Rus, Sovyet, o dönemde Sovyetler Birliği'nin Erzurum konsolosluğuna uzun on maddeden oluşan bir talep dizgesi ve öneri dizgesi veriyor. Bu talep dizgesinde bakıyoruz. Efendim o bölgedeki insanların, yani Kürtlerin kuracağı, bölgedeki kuracağı bir özerk yönetim de ekonomi, idari, askeri özerklik olacaktır. Tanımını yapıyorlar. Fakat burada Sovyet yardımına ihtiyaç vardır. Sovyetler bunu eğer desteklerse, hatta o hareketi işte silahlandırsa, himaye ederse çok memnun olacaklarını söylüyorlar. İcabında o hareket eğer İran tarafında ve Irak tarafında da bir şekilde genişlerse Sovyetlerle birlikte bir e, ittifak yapacaklar. Bu ittifakı beraber götürecekler. Bu, bu şekilde söyleyip diyorlar ve icabında eğer günün birinde biz oraya sığınmak, yani hareketin liderleri Sovyetler Birliği'ne sığınmak zorunda kalırsak acaba onlar bizi e, Sığınma hakkı verirler mi? Çok daha önemlisi, eğer biz başarılı olursak bu sefer diğer bölgelerde, yani İran ve Irak'ta bir e, özerk yönetim kurmak üzere Sovyetler Birliği bize yardım eder mi şeklinde teklifleri var. Uzun bir teklif, ayrıntılarını makalede okursunuz. Fakat Paçov, yani Sovyetler Birliği'nin Erzurum'daki konsolosu Paçov diyor ki biz e, Kemalist yönetimle aramız iyidir. Ve aslında Kürt meselesi Türkiye'nin bir iç meselesidir. Biz Türkiye'nin iç meselesine karışmayız. E, dolayısıyla bizden umudu kesin diyor. Başka bir e, girişimde yine bulunuyorlar. Benzer yine Moskova'dan gelen cevap, hayır biz e, destek vermiyoruz. Bizim öyle bir meselemiz yok diyor. Ama aynı dönemde bu bölgeleri Sovyetler Birliği ardına çok gezen, hatta Şeyh Said Hareketi'ni de yakından izlemiş olan üç Sovyet e, raportörü diyelim, temsilcisi buna itiraz ediyorlar. Diyorlar ki Sovyetler Birliği'nin yaptığı yanlıştır. Aslında bu kendi eşsiz bir harekettir. Bu hareketi desteklemek lazımdır. Çünkü Sovyetlerin efendim prensibinde ulusların kaderini tayin hakkı vardır ve bunun gereğini yerine getirmelidir diye bitiriyorlar. Uzun, o da uzundur ama kitapta ayrıntıları vardır. Ben ilk defa bu işlere, yani bu gibi bilgilere rastladım. Doğrusu sizinle paylaşıyorum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.